Yapılan yol daha anlamlı oluyor.
Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, Anneler Günü dolayısıyla 84 yaşındaki Münire Küçükaslan'ı evinde ziyaret etti.
Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, Anneler Günü dolayısıyla Şahinbey bölgesinde ikamet eden 84 yaşındaki Münire Küçükaslan'ı eşi Elif Tahmazoğlu ile birlikte ziyaret ederek Anneler Günü'nü kutladılar. Şahinbey ilçesinde ikamet eden, kimsesiz ve yalnız yaşayan 84 yaşındaki Münire Küçükaslan'ı ziyaret eden Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, Münire annemizi ziyaret edip hayır duasını aldık. Anneler Günü münasebetiyle tüm annelerin Anneler Günü'nü bir kez daha kutluyor ve onlara hayırlı ömürler diliyorum. Daha doğmadan bizim çilemizi çekmeye başlayan ve ölünceye kadar da hep evladım diyen tüm annelerin ellerinden öpüyorum, dedi.
Evet, şu anda Münire annemizin yanındayız. Onu ziyaret ediyoruz. Kendisinin elini öptük, duasını aldık. Allah kendisinden razı olsun. Anneler Günü münasebetiyle tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Onlara hayırlı uzun ömürler diliyorum. Bizi dünyaya getiren, küçükken, bebekken, daha doğmadan karnında taşıyan, bütün çilemizi çeken, ölünceye kadar da hep evladım diye dikkat eden annelerimizin, tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Dualarını istiyorum. Allah onlardan razı olsun.
Şahinbey ilçesinde ikamet eden 84 yaşındaki Münire Küçükaslan, Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu'nun ziyaretinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Sağ olsun başkanımız, var olsun. Allah eksiklerini vermesin. Allah tuttuğu torpak altın olsun. Rabbim kendine haca nasip eylesin, din iman versin. Başka bir şey diyemeyeyim. Kendine din iman versin. Tuttuğu toprak altın olsun. Üstümüzden eksikliğini vermesin. Ben bunca bir şey diyemeyeyim kendine. Özür dilerim kendinden. Ayağına sağlık versin. Atasına babasına gani gani versin kendinin. İşte Allah kendine çoluğunu çocuğunu bağışlasın. Kendini bizim üstümüzden eksik etmesin Rabbim. Kendi verdi, kendi bize alır. Ondan geldi, üstümüzden eksikliğini vermesin. Din iman isterik, başka bir şey istemezdik. Din iman versin. Yanıma gelenlerin hepsine de başkanımıza daha isterik. Ondan geldi, sağ olsun, var olsun. Bizim başkanımızın gözlerinden öperim, rica ederim kendinden, özür dilerim kendinden. Sağ olsun, atasına babasına gani gani versin kendinin. Başka bir şey. <laughs> Ne diyeceğim ben?
Bu kadar dua etmeye
Şehit.